Hücrelerimiz, vücudumuzun temel yapı taşları. Şu anda her şey yolunda gibi görünüyor. Sağlıklıyız, dinç hissediyoruz, hayat doluyuz. Kendimizi vazgeçilmez ve yenilmez hissediyoruz. Bu da bir virüs. Her şeyi değiştirebilecek bir tehlike. Virüslerin kendi genetik kodları vardır. Ama DNA'larını kopyalayacak mekanizmaya sahip değildirler. Bu yüzden virüsler kendilerini çoğaltmak için insan hücrelerinin mekanizmasına ihtiyaç duyarlar. Bir virüs bu sürece yüzeyindeki çıkıntılardan faydalanıp bir açıklık yaratmaya çalışarak başlar. Tıpkı bir Truva atı gibi hücreye sızar. Daha sonra kendi DNA'sını kurnazca hücreye bırakır ve protein yapıcı mekanizmayı hücreden çalar. Şu anda gördüğünüz bu hayati hücre fonksiyonunun artık yeni virüs partikülleri için geçiş güzergahı hazırlamasıdır. Artık hücreniz virüse hizmet ediyor ve binlerce yeni virüs partikülleri üretiyor. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan koronavirüsü dünyanın gündeminde ve son günlerde bitti denilen virüs tekrar hızla yükselişe geçti. Ocak ayının başlarında ilk olarak Çin'de ortaya çıktığında herkes önce buna benzer filmleri ve dizileri hatırlayıp tuhaf bir şekilde heyecanlanmıştı. Monotonluktan sıkılmış, heyecan peşindelerdi. Sonra Çin'deki bu virüsün sokakta insanları durup dururken aniden yere serdiğini ve öldürdüğünü görmeye başladık bazı sosyal medya hesaplarında. Henüz hala kendimiz için endişelenmeye başlamamıştık. Ölüm Allah'ın emri Hüseyin kardeş nidaları atıyorduk. Çünkü Çin'deydi, bizden uzakta. Ne zamanki olay Çin'den çıkıp yavaş yavaş o bölgeyi sardı ve Avrupa'nın bazı ülkelerine sıçradı, işte o zaman ne oluyor böyle demeye başladık. İran, Irak, Suriye, Romanya, Gürcistan, Yunanistan, Bulgaristan. Haberlerde virüsün yayılım gösterdiği ülkelerin renklendirilmiş halini görüyorduk. Ortada sadece Türkiye beyaz kalmıştı. Türkiye'nin etrafındaki geri kalan ülkelerin tümü virüse bulaşmıştı.
Dikkat edin uyarılarına, telaş yapmayın ama tedbiri de elden bırakmayın çağrılarına karşın sonunda herkesin korkuyla beklediği o haber gelmişti. Bu ilk vaka insanların tümünde her ne kadar rahatmış gibi görünseler de aslında herkesten daha fazla endişe taşıyan insanlar dahil herkeste daha fazla korkuya sebep oldu. Böyle başladı koronavirüs hikayesi. Ama henüz sonunu görmedik. Sonunun nasıl olacağını kestirmek çok güç. Ve doğrusunu söylemek gerekirse durumun daha da kötüleşeceğini söyleyen ve rakamlarla bunu servis eden birçok teori bulunuyor. Bunlardan bir tanesi Amerika'da yapılan bir simülasyonla ilgili. Dünya Ekonomik Forumu ve Johns Hopkins Sağlık Güvenliği Merkezi'nin ortaklaşa organize ettiği Event 201 isimli tatbikata Bill Gates Vakfı ev sahipliği yapıyordu. İddiaya göre New York'ta bir grup iş insanı, politikacı ve halk sağlığı lideri 18 Ekim 2019'da, yani salgından tam 3 ay önce bir virüs salgınında virüsün yayılma durumunu analiz eden geniş çaplı bir simülasyon ve tatbikat yaptı. Tatbikatta kullanılan senaryoda Brezilya'daki bir domuz çiftliğinde başlayan koronavirüs salgını önce yavaşça Güney Amerika'daki büyük şehirlere, ardından hava yolu taşımacılığı aracıyla Portekiz, ABD ve Çin'e yayılıyordu. İlk bir yıl boyunca aşı bulunamayan senaryo 18 ayın sonunda 65 milyon kişinin öldüğü bir felaket şeklinde sonlanıyordu. Bu korkunç iddiada sözü edilen tatbikatın dünyayı tehdit eden koronavirüs salgınından aylar önce yapılmış olması, koronavirüsten haberleri var mıydı sorusunu akıllara getiriyor. Konuyla ilgili bir açıklama yapan organizasyon yönetimi, tatbikatın bir tahmin olmadığını, sadece dünyada yayılabilecek ciddi salgınlara cevap verebilmek ve hazır olabilmek adına düzenlendiğini, salgınla aynı dönemde yapılmış olmasının tamamen tesadüfi olduğunu açıkladı.
Tatbikata ilişkin ayrı bir açıklama yapan bir bilim sitesi ise çarpıcı ifadelere yer verdi. Gates Vakfı'nın virüse karşı bir aşı üzerinde çalışması gibi inanılması zor bir rastlantının olmasının akla yatan bir yanının olmadığını belirten site devamında şunları yazıyor. Koronavirüsle ilgili pandemik simülasyon çalışması söz konusu virüsten dolayı Çin'in Wuhan bölgesinde ilk hastalık vakasının bildirilmesinden yaklaşık 6 hafta önce yapıldığı için çok şaşırtıcıdır. Böyle şeylere inanıyorsanız rastlantının böylesi diyebilirsiniz. Bir diğer etkileyici bağlantı, Bill Gates Vakfı'nın koronavirüs salgınına ilişkin pandemik simülasyona sadece katılmak ve kurgulanmasına yardımcı olmakla kalmaması, aynı zamanda ölümcül koronavirüs için patent sahibi ve şimdiki krizi çözmek için bir aşı üzerinde çalışmakta olan gruba fon sağlamakta olmasıdır. Burada da inanılması zor bir rastlantı vardır. Tüm bu gelişmelerin ardından Microsoft kurucusu Bill Gates'in 2018 yılında söylediği sözler de gündeme geldi. 27 Nisan 2018'de Massachusetts'te bir etkinlikte konuşan Bill Gates, "Dünya salgınlara, savaşlara hazırlandığı kadar ciddiyetle hazırlanmalıdır" ifadelerini kullanmış ve küresel salgınları askeri bir silaha benzetmişti. Gates, "Ne zaman olacağını bilmeyiz ama yeni patojenlerin devamlı olarak ortaya çıkışı, artan biyoterör saldırısı, riskli ve dünyanın giderek artan birbirine bağlanmış yapısı, yaşam süremizce küresel ve öldürücü bir salgın görme ihtimalimiz olduğunu ortaya koyuyor" ifadelerini kullanmıştı. Belki önceden biliniyordu ve planlı bir şekilde her ülkenin gerçek bir virüsle karşılaştığında nasıl reaksiyon alacağını kestirebilmek için ortaya çıkarıldı. Bu iyi niyetle yapılmış bir yorum. Ama öyle görünüyor ki perde arkasında hepimizin inandırılmak istendiği gerçekleri senaryoya döküp insanlığa oynatan birileri var. Ama öyle görünüyor ki perde arkasında hepimizin inandırılmak istendiği bazı gerçekleri senaryoya döküp insanlığa oynatan birileri var. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.